Sürdürülebilir kariyer şurada geliyor. Sen yaptığın işle alakalı bir marka oluşturabiliyorsan kendinle alakalı. İşte ne demek marka oluşturmak burada? Senin bir alameti farikan varsa, sen bu alameti farikanı insanlara doğru anlatmışsan ve bu alameti farika ile birlikte sürekli olarak insanlarla bunu sunuyorsan, bu bir ürün olabilir, bu bir iletişim olabilir, bu bir haber yapmak olabilir, bu bir program yapmak olabilir. Ama hani bu sürdürülebilir ve insanların nezdinde markanı yönetiyorsan. Şimdi örnek veriyorum, Tarkan kaç yaşına geldi? Hala Tarkan markasını yönetiyor.
Hala Tarkan.
Yani biz Tarkan'ı şöyle hoplayıp sonra böyle düşüp tekrar hoplayarak görmedik. Bu bir marka yönetimi.
Düz gayet, evet.
Yani zaman içerisinde artarak bir şekilde tabii ki etkisi hani azalarak bir markayı yönetti. Şimdi bu tip bireysel markanı yönetiyorsan bu sürüyor. Ama sen T anında abuk bir şeyle patlayıp gündeme gelip insanlar tarafından tüketilmişsen senden daha abuk bir şey yapacak mutlaka geliyor.